Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz T R T bir H D'nin frekansı değişmişti. Herkes bunu anlatıyor. İşte eski ayarı yok. Ben de frekansın değiştiğini fark ettim ve size göstereceğim. Menüye geliyoruz. Vestel televizyon için. Buradan kanal listesine ve manuel kanal arama kısmına bunları yazıyoruz. Şöyle uydu frekans on bir on bir sıfır elli dört, polarizasyon dikey, sembol oranı otuz bin, ok, OK'ye basıyoruz. Evet, burada çıkıyor. Burada T R T Çocuk çıktı. Ben birinci olan kanala gidiyorum. İşte.